Gençler selamlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Başlıkta da gördüğünüz gibi bir ayda TYT'de nasıl 30 netlik bir artış yakalayacağınızı bugün konuşacağız. Ben bu artışı bizzat kendim yaşadım. 30-35 günlük bir zaman içerisinde 43 netlerden 70-75 arasına kadar kendimi taşıdım. Özellikle bu video TYT netleri düşük olan 40'larda, 50'lerde, 60'larda net yapan arkadaşların inanılmaz işine yarayacak. Bir ay gibi bir zamanda çok büyük bir net artışı nasıl yakalayacaklarını öğrenecekler. Aynı zamanda ben de bir ayda 30-35 net artırırken edindiğim bütün tecrübeyi sizlere anlatacağım. Ders derste bunları konuşacağız. Videomuza geçmeden de gençler, kanalımızı izleyen arkadaşlarımızın neredeyse %70'inden fazlası kanalımıza abone olmuyorlar ve beni çok üzüyorlar. Şimdiden beni destekleyen kardeşlerimin tamamına çok teşekkür ediyorum. Gözlerinden öpüyorum. Desteklemeyen arkadaşlarım da canı sağ olsun diyorum ve zaman da kaybetmeden konularımızı konuşmaya doğru geçiyorum. İlk konuşacağımız madde burada paragraf olacak. Gençler, paragrafta yapacağınız en doğru şey konu konu bir şekilde paragrafı çalışıp bütün paragraf konularını görmektir. Tüm konuları bitirmenizin ardından da zaman kaybetmeden paragraftan rutin bir şekilde test çözmeniz gerekiyor. Ben ilk TYT denememe girmeden önce yalnızca paragraf konularını biliyordum. Yani paragrafa yönelik bir konu çalışması yapmıştım. Genel hangi soruların nasıl çözüleceğini biliyordum. Öyle denemeye girdim ve 43 net yaptım. Yaptığım netlerin çok büyük bir çoğunluğunu da paragraftan yapmıştım. Ben bu ilk denememden sonra düzenli rutin paragraf çözerek ilerledim ama özellikle paragrafa ilk defa girecek ve sağlam paragrafı olmayan arkadaşlar için başta yapacağınız şey kesinlikle konu çalışması olacak. Sonrasında rutin çalışmaya geçeceğiz. Bu konu çalışması için de başta konu konu ayrılmış bir paragraf soru bankasına, bir tane de paragraf taktiklerini öğreneceğimiz playlist'e ihtiyacımız var. Bu playlist bana göre Deniz Hoca'nın paragraf taktikleri olabilir. Gayet güzel bir playlist arkadaşlar. Neredeyse bütün soru tiplerine hocamız değiniyor. Çözeceğimiz kaynaksa Hız ve Renk gibi, Sıfır Risk gibi, Krallar Karması gibi konu konu ayrılmış bir paragraf kitabı olmalı. Burada başta hocamızdan konunun anlatımını dinleyip sonrasında paragrafta konuyla alakalı testleri çözdükten sonra diğer konulara geçerek tüm paragraf konularını bitirebilirsiniz. Bu şekilde tüm konular bittikten sonra da artık zaten rutin çalışmaya geçeceğiz arkadaşlar. Rutin test çözeceğiz. Bu anlattığım sistemle birlikte zaten ortalama 25-30 civarı soru gelen paragraftan 20 net üstü yapacak seviyeye geleceksiniz. Yani bir ay içerisinde 20 net üstü yapmaya başlayacaksınız. Benim de yaptığım bu çalışma ortalama bir ay sürmüştü ve bu bir aylık çalışma neticesinde ben de 20 net üstü sürekli paragraf yapmaya başladım. Sonrasında Türkçe'de her sene 7-8 tane beleş kaymak gibi soru gelen dil bilgisini konuşalım. Dil bilgisinde inanılmaz hızlı net artırabilirsiniz. Arkadaşlar ben ilk denememde 43 net yaptıktan sonra şunu anladım. Aa, ben paragraf çözebiliyorum ama hiç çözemediğim bir dil bilgisi var. Ve dil bilgisine dedim ki ben hızlı bir kamp yapacağım, hemen bitireceğim. Ben gençler dil bilgisini ortalama 10 günlük bir kamp yaptım. 10 günde bütün dil bilgisinin içinden geçtim. Yani bildiğiniz sıfırdım dil bilgisinde 8 sorunun 6'sını 7'sini doğru yapacak hale geldim. Çünkü dil bilgisi inanılmaz beleş net toplayabileceğiniz, çok hızlı bir şekilde net kasabileceğiniz bir yer. Bunun için yapacağınız çalışma da çok basit arkadaşlar. Rüştü Hoca'nın veya Deniz Hoca'nın veya Emek Hoca'nın hiç fark etmez. Üçü de gayet güzel hocalar. Bunlardan bir tanesini seçeceksiniz. Hocanızı önünüze açacaksınız, konuyu dinleyeceksiniz, direkt testleri çözeceksiniz. Bakın yapacağınız başka hiçbir şey yok. Özellikle burada sözcükte yapı, cümlenin öğeleri, fiilimsi, ses yazım noktalama konularını çok iyi bilmeniz lazım. Daha yeni saydığım arkadaşlar bu 5 mi 6 mı 6 tane konu oldu. 6 tane konuyu iyi bilirseniz, bunları düzgünce hallederseniz denemelerde 6 ila 7 tane soruyu direkt cebe koyacaksınız. Şimdi matematik kısmını konuşmaya başlayalım gençler. Matematik kısmını ben 3 maddede ele alacağım. İlk maddemiz ilk 12 konu, ikinci maddemiz problemler, üçüncü maddemiz ise geometri olacak. Normal şartlarda TYT matematik kısmında 10. sınıf TYT AYT ortak konular diye lanet bir kısım var arkadaşlar, biliyorsunuz, ama oraya girmiyorum. Ve oradan ortalama 8-9 tane soru geliyor TYT kısmında ama başlangıçta bizim ilk 12 konu, problemler ve geometriden net toplamamız çok daha basit ki ben de ilk bir aylık süreçte full buradan netlerimi topladım. Gençler ben ilk yaptığım denemede TYT matematikten 4.5 net yaptım. Bak 4.5 netim vardı benim TYT matematikte. Doğru yaptığım 4 tane sorum ilk 12 konudandı. Bir tanesi de arkadaşlar yalandan bir tane mantık sorusu gelmişti. Onu yapmıştım. Onu hatırlıyordum 10. sınıftan. Başka hiçbir şey yapamamıştım. Ama ilk denememden bir ay sonra girdiğim denemede arkadaşlar ben matematikten 17 net civarı bir net yaptım. Yani netimi ciddi anlamda artırdım. Neredeyse 12 net civarı matematikten bir artış yakaladım. Bunun içinse yaptığım en önemli şey arkadaşlar ilk 12 konuya düzgün çalışmaktı. Ben abi oturdum ilk 12 konuyu sıfırdan önümü açtım. A'dan Z'ye kadar bitirerek ilerledim. Geçmişten gelen zaten ortaokuldan veya lisenin başlarından gelen ufak bir temelim vardı. Tabii ki iyi bir temel değil, kötü bir temel. Çünkü ben çok yatmış bir öğrenciyim arkadaşlar 9-10'da. Ufak bir temelim vardı. Bu sayede konuları biraz daha hızlı anlıyordum ama hani sıfır gibi düşünebilirsiniz tüm konularda. Açtım abi ortalama 15 gün içerisinde ilk 12 konunun her konusuna teker teker bir çalışma yaptım. Çalıştığım konuların tamamını ise YouTube'dan izledim. Bazen rehber matematik kullanıyordum, bazen Mert Hoca kullanıyordum. Sonradan biraz daha Mert Hoca'yı fazla kullanmaya başladım ama ikisini de başlangıçta kullanıyordum ve ortalama 15 günde bütün ilk 12 konu konularının tamamını tertemiz bitirdim arkadaşlar. Yani bildiğiniz konularda sıfırdım orta düzeye kadar kendimi getirdim. O zaman gençler ben matematiğin ilacını kullanıyordum. Artı bir de aktiften arada soru çözüyordum. İkisini birlikte götürüyordum ve bu iki kaynaktan konuyla alakalı soruları temizledikten sonra konu bitiyor. Yani konu olarak her şeyi öğrenmiş oluyorsunuz. O yüzden ilk 12 konu kısmından çok beleş net toplayabilirsiniz ki benim bu yaptığım 17 netin de büyük bir kısmını ben ilk 12 konudan getiriyordum. Ama sizin şu anda ilk 12 konunuz komple benim gibi sıfır olmayabilir. Sizin yapacağınız şey o zaman şu olacak gençler. Açacaksınız önünüze bir tane TYT matematik soru bankasını. İlk 12 konunun bütün konularından ikişer tane test çözeceksiniz. Bütün konulardan ikişer tane test çözdükten sonra zaten sen hangi konuda eksiğin olduğunu, hangi konudan net kaçırdığını, hangi konuda problem yaşadığını göreceksin. Yalnızca problem yaşadığın konularla alakalı bir konu çalışması yapacaksın. Senin yapacağın sistem bu olacak. İkinci maddemize artık gelelim. İkinci maddemiz ise problemler. Benim en nefret ettiğim, yani böyle başta düşman olursunuz da sonra sevmeye başlarsınız ya, öyle bir arkadaşınız vardır. O benim için problemlerdi. Gençler benim problemlerim rezil durumdaydı. İlk 12 konuyu bitirdikten sonra özellikle ben uzun bir süre, yani günlerce problemi anlamaya çalıştım ve neticesinde ne yapmam gerektiğini kavradım. Ben başlangıçta arkadaşlar affedersiniz ama mallık yapıp gittim. Çok zor bir problem kaynağıyla başladım. Apotemi artı bilgi sarmalı problem fasküllerini aldım. İlk 12 konuyu bitirdim diyerek oradaki konu kısmında okurum diyerek problemlerden test çözmeye girdim. Ama böyle bir şey olmuyor arkadaşlar. Bu işler tamamen yalan. İlk birkaç günden sonra zaten soruları çözemediğimi fark ettim. Ardından da gençler problemlerde doğru kaynağı aldım. Toprakla başladım abi. Tertemiz, gıcır gıcır kitap. Kolay, böyle basit örneklerle başlatıyor, temiz örneklerle başlatıyor. Çok rahat bir kitaptı. Kitabın da benim için güzel özelliği konu konu ayrılmış bir kitaptı. Yani işçi problemleri, kar zarar problemleri, yüzde problemleri, hız problemidir, sayı problemidir. Bunların tamamını parça parça ayırmıştı. Ben de bu sayede konu konu ilerleyebiliyordum bu kitap sayesinde. En sonunda 100 soruluk karma bir test yapmışlar. 100 tane soru var.
Oturdum bir de onları çözdüm. Ortalama 15-20 gün gibi bir zamanda ben o kitabı komple bitirdim. Ben bu kitabı bitirince bir tane problemlerden doğru yapıyordum. 6-7 tane doğru yapmaya başladım arkadaşlar. Yani orta seviyeye gelen bir denemede 6-7 tane soru yapabilir hale geldim. Bunun da en temel sebebi ben eşek gibi soru çözdüm. Yani günde oturdum bir tane iki tane konuya inanılmaz fokuslandım. Sizlere de önerim direkt olarak bu. Problemlerde sıfır olabilirsiniz. Hiç problem yok. Yapacağınız şey çok basit. Açacaksınız abicim önünüze. İşte bu toprak olur, problemlerin ilacı olur, mikro orijinalin problemler kitabı olur. Hiç fark etmez. Kitabı açacaksınız, oturacaksınız. İlk konudan son konuya kadar kafanızı zorlayarak çözmeye çalışacaksınız. Tabii ki burada takıldığınız konular olacak. Takıldığınız konular olduğu zaman da Mert Hoca'nın problem anlatımlarını dinleyeceksiniz. Ben herhangi bir konuda gençler takıldığım zaman direkt olarak Mert Hoca'ya dönerdim. Ama başlangıçta çok zaman kaybetmemek için gençler kendime de biraz işte özgüvenim var, güvenim var. Oturuyordum direkt konuyla alakalı testleri yalnızca toprakta verilen bilgilerle, örnek sorularla konuyu anlayarak kendim çözmeye çalışıyordum. Sizlere de tavsiyem gençler, takıldığınız yerlerde bence konu dinleyin. Haricinde kolay orta düzey problem soru bankanıza sadık kalın. O soru bankasını zaten yüklene yüklene bitirdikten sonra emin olun bakın 0 bile olsam 1 net bile yapsam benim gibi 5-6 nete geleceksin. Matematikteki son maddemiz geometri. Arkadaşlar geometri en keyifli derslerden bir tanesi. Bana inanmayacaksınız belki ama gerçekten öyle. Arkadaşlar ben ilk girdiğim TYT genel denemesinde yeminime Kur'an bakın bir tane geometri sorusunun yüzüne bile bakmadım. Çünkü ben geometriden o kadar korkuyordum. Ortaokulda, lisede hep şu benim kafama sokuldu. Abicim sen geometride doğuştan görme yeteneğin yoksa yapamazsın. Bak yemin ediyorum ben buna inanıyordum arkadaşlar. Yani geometride soru çözeceğim zaman lan ben de görme yeteneği yok ki ben nasıl çözeceğim bunu falan deyip geçiyordum. Çünkü birçoğumuzu bu tribe soktular arkadaşlar. Yıllarca bak geometriyi göremiyorsun, yapamıyorsun, beceremeyeceksin, şöyle böyle bu tribe seni sokuyorlar. Ondan sonra geometriye başlamaya cesaret edemiyorsun. Sonrasında ben fark ettim abi. Matematikte yani o 12 net, 13 neti bir şekilde aşamıyorum. Ben de dedim ki abi o zaman hiç net toplayamadığım 10 soruluk bir kısım var geometri. Buraya bir çalışmayı deneyeyim. Yani korkuyorum, yapamayacağımı tahmin ediyorum ama bir şekilde çalışayım diye başladım. Başlangıç o başlangıç arkadaşlar. Geometride ben ortalama 2 hafta içerisinde 0 netimi 3-4 yaptım. Bak bu kadar net söylüyorum. 0'dan 3-4 net çok keyif verici bir şey arkadaşlar. Ki bunun için de başlangıçta büyük bir hatayla başladım ben geometriye. Gittim zor bir soru bankası aldım. Yeni nesil bir soru bankası, nitelik yayınlarının soru bankası arkadaşlar. Onu çözerken beynim durdu. Çözemedim, anlayamadım, ne yapacağım, ne edeceğim diye düşünürken aklıma bir fikir geldi. Dedim ki ben niye zor bir kitaptan başlıyorum? Ben kolaydan başlayayım ya abi. Sıfırdan gireyim, sonrasında en üste doğru çıkartayım kendimi. Bu daha mantıklı diyerek sıfır kitapla başladım. Aldım abi önüme Şenol Hoca'nın sıfır geometri soru bankasını. Soru bankası değil, fasikül soru bankası, karışık bir kitap. Ama kitap inanılmaz sıfır arkadaşlar. Yani bildiğiniz böyle hani hiçbir şey bilmeyen adamın önüne koy yine anlar. O kadar sıfır ki ben de öyleydim zaten. Şenol Hoca'yı dinliyordum, sonrasında test çözüyordum. Şenol Hoca'yı dinliyordum, etkinlikleri çözüp testlere geçiyordum. Bu şekilde ben 2 günde bir tane konu bitiriyordum. Ve 14-15 gün gibi bir zamanda yalan olmasın ben 7 tane konu bitirdim arkadaşlar. Neredeyse eşlik benzerliğin sonuna kadar geldim ve sadece bu kitaptan öğrendiğim bilgilerle birlikte geometride 3-4 tane soru yapacak hale geldim. Üçgenlerle alakalı tüm konuları ben bitirdikten sonra da bir tane orta düzey kaynağa geçtim. Sarmal ayarında bir kaynak çözmeye başladım. Ve bu sayede geometrimi sağlamlaştırarak ilerledim ama bu bir aylık zaman içerisinde ortalama 3-4 neti bana ilk kazandıran kitap Şenol Hoca'nın bu kitabı olmuştu. İlla siz bu kitabı almak zorunda mısınız? Değilsiniz. Hani bunun muadili çok fazla kitap var. İşte aktif yayınlarının kitabı var. O da konu anlatımlı. Yine işte Mikro sıfır var, onların hepsi bu tarz sıfır düzey kaynaklar. Sizlere de tavsiyem gençler, sıfır düzey kaynaktan toplayabildiğiniz kadar net toplayın ve konuları öğrenmeye bakın. O yüzden anlattığım çalışma matematikte 10 numaradır. Şimdi fen kısmını ben size biraz anlatmaya başlayayım. Gençler fen kısmında ilk kısmımız fizik, ardından kimya, sonra biyoloji. 3 tane konuşacağımız kısım var. İlk olarak fizikten başlayalım. Gençler ben TYT fiziği ortalama ilk bir ayın yani son 10 gün 8 günlere doğru gelirken çalışmaya başladım ve sadece birkaç tane konu çalıştım. O da madde özellikleriyle ısı sıcaklığa çalıştım. Ben o sırada gençler hocama soruyordum. Hocam ben işte 11 konularını görüyorum. TYT'de ne çalışayım, ne yapayım falan diye. Hoca dedi ki netini artırmak istiyorsan ısı sıcaklığa çalışacaksın, madde özelliklerine çalışacaksın. Ben de sadece bu iki konuya çalıştım gençler. Denemede karşıma geldiği zaman da yalnızca bu iki konuya bakıyordum. Çünkü fiziğin geri kalan konularını zamanla da fark ettim abi çalışırken cidden zor. Yani optik çok zor. Newton'da ciddi yorum soruları gelebiliyor. Harekette bir ton yorum sorusu geliyor. Elektrik manyetizmasından bayağı bir uğraştırıcı konular. O yüzden sadece beleş net toplayabileceğim iki tane konu çalıştım. Buradan da artı 1-2 net haneme yazdım. Sizlere de tavsiyem abi ben netimi bir anda patlatmak istiyorum, güzel bir nete çıkmak istiyorum diyorsanız fiziğe derinlerine dalmayın gençler. İki tane konu çalışacaksınız. Madde özellikleri, ısı sıcaklık. Başka bir şeye bakmayacaksınız. İki neti buradan cephe atacaksınız. Tamam mı? 2 artı 2 neti buradan yazın. Ardından kimyaya gelelim. Arkadaşlar ben bir kimya sevdalısıyım. Niye? Çünkü ben kimyayı bir haftada bitirdim. TYT fen konularına bakarken şunu net bir şekilde fark ettim. TYT kimya konuları çok basit abi. Hem soru kökleri çok kısa geliyor. Bilgiler çok kolay. Önceden işte ufak tefek bir şeyler hatırlıyorum yani. Sembolleri, onları bunları biraz hatırlıyorum. Ben oturdum gençler bunu fark ederek bakın size yemin ediyorum belki çok saçma gelecek ama bir haftada bütün TYT kimyayı hiçbir şey bilmiyorken bitirdim. Ve ben TYT kimyayı bitirmeden önce gençler dershanede bir denemeye girmiştim. 55 net yapmıştım. O 55 net yaptıktan sonra dedim ki ulan benim bir an önce netimi artırmam lazım. Sonraki denemeye kadar önümde bir hafta zaman vardı. Oturdum bir haftada bir tane TYT kimya soru bankasını bitirdim. O denemede 0 olan TYT kimyadan 6 net yaptım arkadaşlar. Yaptığım çalışma da çok basitti. Oturdum abi masanın başına. Açtım önüme TYT kimyada Palme'nin soru bankasını. İlk konudan son konuya kadar yanlardaki bilgi notlarını okudum. Soruları çözmeye çalıştım. Çözemediğim sorunun anlatımını dinledim. Üzerine not aldım. Sonrasında diğer soru abi. Çözüyorsam geç, çözemiyorsam anlatımı dinle, not al. Bu sistemle birlikte bütün soruları bitirdim. Yandaki bilgi notu ve arkadaşlar sorunun bana öğrettikleriyle birlikte konuları %100 olmasa da işimi görecek düzeyde yani %50 %60 kadar öğrendim. Sadece gençler ben bu sırada mol hesaplarını ve hesaplamalar kısmını atlamıştım. Harici bütün konulara çalışmıştım. Çünkü TYT kimya inanılmaz beleş bir yer. Çalıştığınız anda direkt karşılığını veriyor. Bunu siz de yapabilirsiniz. Çok basit bir şey. Kafayı kırmaya bağlı gençler. Kafayı kırdığınız zaman o neti artırıyorsunuz yani. Biyoloji kısmına ise gençler ben derin bir çalışma yapmadım bu bir aylık süreç içerisinde. Bu bir ay bittikten sonra yaptığım çalışmayı. Sizlere de tavsiyem başlangıçta bu kimyayı halledin. Fizikte beleş net getireceğiniz iki tane konuyu halledin. Biyolojide yalnızca ekoloji sorularını çözmeye çalışın. Bak direkt taktiği verdim size. Ekoloji garanti çözersiniz. Konuyla alakalı bilgileri bir hızlıca okusanız, bir tane özet videosu bile dinleseniz ekolojiyi çok rahat bitirirsiniz. Hani benim kanalda yaptığım bir saatlik TYT biyoloji özetindeki ekoloji kısmını dinleyin, artı bir net kazanırsınız. Bakın o kadar net söylüyorum. Ben de yalnızca zaten bu dönemde sadece ekoloji sorularına bakıyordum. Geri kalan hiçbir sorusuna doğru düzgün bakmıyordum. İşte biliyor muyum bilmiyor muyum, aklımda kalmış mı diye mitoz mayoz sorularına bakıyordum. Haricinde full atlıyordum. Yani artı bir nette ben buradan kazanmıştım gençler. Bu şekilde gençler ders kısmını tamamladık. Son bir maddem daha var. Bu madde özel bir madde. Niye özel bir madde? Çünkü arkadaşlar bir ayda 30 net kadar bir net artırmak istiyorsanız, böyle bir Patlama yaşamak istiyorsanız düşük netlerdeyken kafayı kırmanız gerekiyor. Yani normal bir kafa yapısıyla normal bir insansanız bunu başaramazsınız muhtemelen. Çünkü ben o dönemde inanılmaz hırslanmıştım. İnanılmaz motiveydim. Elim ayağım titriyordu ders çalışırken, yani o kadar motiveydim. Kendimi tamamen derse vermiştim. Hayatımdaki her şeyi çıkartmıştım. Arkadaşlıklarımı kestim. Oyun oynamayı kestim. Abi mal gibi ders çalışıyordum. Bunun da en temel sebebi gençler rekabetti. Ben rekabetten çok beslenen bir insanımdır. Yani böyle bir yapım vardır. Senin beslendiğin şey apayrıdır. Dershanede benim en büyük rakip olarak gördüğüm arkadaşım 90 net yapıyordu arkadaşlar. 11. sınıfta ve 90 net yapıyordu. Ben de 40 net yapıyordum. Ben de şu kafadaydım abi. Benim bir an önce bu 40 netten, Allah'ın cezası 40 netten kurtulmam lazım. Düzgünce çalışmam lazım. Ben de 80, 90, 100 netlere kadar kendimi getirmem lazım. Asla o 90 net yapan kişiye karşı bir kinim, nefretim yoktu ama kendimi içten içe motive ediyordum. Bak ben de oraya geleceğim. Ben de güzel yapacağım. Güzel netler yapacağım. Hani siz de gençler kendinizi bu amaçla motive edin. Yani birini geçmeye hedef alırsınız. Çok normal bir şey. Bunu alabilirsiniz. Evet, ahlaki olarak çok muazzam doğru bir şey gibi görünmüyor ama insanı motive eden bir şey. Veya bir üniversiteyi kazanmak veya bir kişiye kendini kanıtlamak, bunların tamam motivasyon aracıdır. Kendinize bir tane motivasyon aracı edineceksiniz. Deli gibi bir ay boyunca anlattığım çalışma modellerini uygulayacaksınız. Neticesini alacaksınız. Ben bu kadar eminim. Çünkü şimdiye kadar ben sıfırdan başlayan bir sürü öğrenci çalıştırdım arkadaşlar. O öğrencilerimin tamamını aynı anlattığım çalışma metotlarını uygulattım. Onlarda da ciddi net artışlara yakaladım. Yani 70 değil 80'e bile çıkan oldu 30-40 netlerden. Umarım da gençler video sizler için faydalı olmuştur. İçinizde bir kıpırtı oluşturabilmişimdir. Yapacağınıza inanç oluşturabilmişimdir. Bakın ben de muazzam zeki bir insan değilim arkadaşlar. Normal zekaya sahip bir insanım. Benim tek özelliğim, en iyi özelliğim belki de eşek gibi çalışıyorum. Yani illa zeka o bu şart değil arkadaşlar. Benden çok daha zeki arkadaşlarım vardı. Hepsinden daha iyi sıralama yaptım elhamdülillah. Bunun en temel sebebi çalışma şevki ve motivasyonumdu. Siz de bunu edindiğiniz takdirde yapamayacağınız hiçbir şey yok. Bak çok net bir şekilde konuşuyorum. Çok da inanarak söylüyorum bunları. O yüzden lütfen kendinize inanın. Bakın ben yarım saattir neredeyse burada size dil döküyorum. Anlattığım şeyleri uygulamaya çalışın. Emin olun mutlu olacaksınız. Bu netleri siz de arttıracaksınız. Yavaştan da videoyu kapatalım gençler. Ben de hastayım bu arada. Boğazım felaket ağrıyor. Umarım çok rahatsız etmemiştir size. Konuşmada sesim bazen gidiyor geliyor, tökezliyorum, bir şeyler oluyor. Umarım düzgün bir video olabilmiştir sizler için. Ben de anlatırken çok gaza geldim. Eğer ki gençler video verimli geçtiyse de bir beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızın devamı gelecek. Olabildiğince sizler için faydalı olmaya çalışacağım. Allah'a emanetsiniz. Başarılar diliyorum hepinize. Görüşürüz. Bay bay.